Merhaba arkadaşlar, bugün nasıl bedava Beter Adam tişörtü rozeti yaparsınız bunu göstereceğim. Önce ben bu tişört dosyasını açıklamaya ekleyeceğim. Açıklamadan bulabilirsiniz. Bunu direkt indiriyorsunuz. İndirdikten sonra buradan Create'e tıklıyorsunuz. Create'e tıkladıktan sonra bu sayfa çıkıyorsa eğer, evet, burada Start Creating demiyoruz. Manage My Games diyoruz. Ona tıklıyoruz. Oraya tıkladığımızda direkt bize böyle bir sayfa geliyor. Buradan da T-shirt'e tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sayfa açıldığında burada göz at var. Göz at'a tıklamadan önce benim bu aşağıya açıklamaya koyacağım dosyayı, yani RAR dosyasını açıyorsunuz bir klasöre. Evet, şu şekilde açalım. İçerisinde PNG dosyası var. Bu PNG'yi buraya yükleyeceğiz. Buradan göz at diyoruz. Sonra bu RAR dosyasını nereye açtıysanız oraya giriyoruz. İçindeki PNG dosyasını tıklıyoruz. Upload diyoruz. Evet, bize bot muyuz diye bir soru geldi. Şu puzzle'ları da çözünce bot olmadığımızı anlayacak ve direkt yüklenecek. Evet, tişört yüklendi yazdı şurada alt tarafta. Tişört yüklendi yazdıktan sonra burada avatardan Beter Adam tişörtünü seçerek, hadi be! Beter Adam tişörtünü seçerek rozetimizi kullanabilirsiniz dostum. İşte gördüğünüz gibi önümüzde Beter Adam rozeti var ve bence güzel duruyor. Evet, siz de yükleyebilirsiniz bu şekilde bedavaya. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.